Burası Çadır Kent. Biz buna Çadır Kent ismini koyduk.
For a little while of the day, and the night, and the morning. Maybe for about 3 days. Unless I see further. 3 days, 72 hours.
Merhaba, ben Ibrahim Durhat, namı değer Hızlı Gezgin. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde Philadelphia'dayız. Philadelphia şehrinin de tam merkezinde, tam ortasındayız. Philadelphia şehrinin tam ortasında şu anda ne oluyor? Bunu göstermek için aslında bu videoyu çekiyorum. Çünkü yaklaşık 1-2 ay evvelden başlamış olan bu George Floyd olaylarının ardından, yani bu ırkçılık olaylarını hatırlıyorsunuzdur. Eski videoya bir geçiş yapalım.
Fourth day now, there have been violent protests all across the country.
Burada birkaç gündür böyle birkaç hani ses vardı ama ilk defa bu kadar büyüdü.
But what we've seen here in Florida, all across the state, are small protesters. Car was set on fire. The I-95, the main highway that runs up.
Ve George Floyd olaylarının ardından Philadelphia'da neler oldu, olaylar nasıl devam etti ve şu anda bu göstereceğim alan nasıl bir alan? Siz de tabii bittiniz artık orada. Hani göster artık da görelim gibi. Şimdi hemen oraya dönüyoruz ve videoya başlıyoruz.
Evet, Philadelphia'nın merkezindeyiz dedik. Gerçekten de tam olarak Philadelphia'nın şu anda merkezindeyiz. Şurada gökdelenleri görüyor olabilirsiniz. Burası neresi, burada ne oldu onları kısaca aktarmaya çalışacağım. Hatta eğer fırsatımız olursa buradaki yaşayan arkadaşlarla, yani bu çadırlarda yaşayan arkadaşlarla da bazı röportajlar gerçekleştireceğiz. Şimdi burası çadır kent. Biz buna çadır kent ismini koyduk. Yani bu olay nasıl oldu? Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla evsiz yaşıyor biliyorsunuz. Homeless diyorlar buna da. Bu evsizler normalde sokaklarda zaten yaşıyorlardı. Bu George Floyd olaylarından sonra artık bizim bir evimiz olmalı, biz artık evlerde yaşamalıyız diye kendileri buraya giriş yapmaya başladılar. Şu anda sayıları 300'ü bulan çadır sayısı var. İnsanlarda belki en az şu anda bir 600 kişilik koloni var. Bunun gibi yaklaşık 3 tane yer var şu an Philadelphia'da. Biz en büyüğündeyiz. En büyüğünden başlayalım en azından. Ya burada bazı yerler maalesef bayağı pis ama iç kesimlerde çöp kutularının olduğu yerler var. Ne bileyim, sağlık ekipmanlarının olduğu yerler var. Bedava yiyecek içeceklerin olduğu çadırlar var. Burada evsizler toplanmaya başladılar. Ben ilk geldiğimde yaklaşık 20 tane çadır vardı. O zaman videolar çekmiştim ama maalesef telefonun azizliğine uğradık. Şu anda ne durumda, çadır kentte neler var neler yok onlardan biraz bakacağız. Buraya şehrin çeşitli yerlerinden insanlar gelip yardımlarını yapıyorlar. Mesela sağlık için olsun, normal gündelik yemek içecek olsun. Bunları gelip insanlar buraya teslim ediyor. Donation diyorlar, bağış diyorlar. Bağışlarını yapıyorlar. Burada bazı çadırların içinde koltuk bile gördüm bu arada. Tamam, yaşam alanları olmuş ama koltuk koyanı ilk defa gördüm. O bayağı şaşırttı beni. Evet, şimdi bu alanda fotoğraf video çekimi zaten yasak. Ben özellikle onlardan biraz daha uzakta bu videoyu yapmaya çalışıyorum. Onlardan bazılarına birkaç soru sormaya çalışacağım. Bakalım sorun yapmazlarsa ben bir gidip geliyorum.
Ben bir gidip geliyorum.
2 ay önce geldiğimde bana olumlu cevap vermişlerdi ama
Şu an olumsuz cevap aldım.
bu arada burası Museum of Art, yani sanat müzesinin hemen yanı. Şurası sanat müzesi, şu ileride bulunan kısım. Hatta bizim bu Rocky yok mu Rocky? Rocky'nin koştuğu uzun yol burası. Etrafı bayraklı olan uzun yol. Şu anda dediğim gibi burada her türlü, her tarzdan insan var. Şunu ayrıntıyı çeksene hacı. Adam burada ekmiş bitkisini. Burası artık onların yaşam alanı. Zaten şey diyor, we are housing now diyor. Yani aslında burayı yaşam alanına dönüştürdüler. Hiç kimseyle işleri yok. Kimse de bize karışmasın modunda takılıyorlar. Evet, burada Trey and William diye iki isimli hayat hikayelerine yazmışlar. Şu tarafta da yine farklı 2-3 tane daha başka hayat hikayesi var. Şimdi burada ne diyor? 3 yıl boyunca ben evsizdim. 79, 80, 81 yılında hastalık kaptım ve evimi kaybettim. Benim akrabalarım evimi sattılar ve kendilerine aldılar. Ben bir ev kiralamak zorunda kaldım. Sonra o evi de sattılar diyor ve sana artık bu evi kiralayamayız bile demişler ve evden tamamen kovuldum diyor.
Üniversiteyi bitirdiğimde evsiz olmaya başladım ve bazı şeyler yaptım. Bu yaptığım şeyler 20 yıl boyunca sürdü diyor. Hahnemann hastanesinde 20 yıl boyunca çalışmış kendisi, öyle diyor. Hiçbir zaman köprüleri yakmadım diyor. Köprüleri yakmak, bizdeki gemileri yakmak gibi bir anlamı var herhalde. Hiçbir zaman köprüleri yakmadım diyor. Yani büyük ihtimal... Ne oluyor ya abi, nereden çıktı? Biz geldik diye mi çıktın kardeşim? Özetle şu var. Biz şu anda evimiz olsun istiyoruz. Hükümetten yardım istiyoruz diye bu afişleri asmışlar ki bunlar... Tövbe estağfurullah. Ki bunların şu anda burada durmasının sebebi de kendilerine bir ev arayışı. Yani aslında sesleri olsun istiyorlar. Bu çadırları kurarak, burada bir çadır kent oluşturarak merkezin tam ortasında bizim sesimiz olsun, biz burada yaşıyoruz ve bir ev istiyoruz diye bunları anlatıyorlar, bunları söylüyorlar. Burayı göster istersen. Attention, please only donate items, food and supplies. Şimdi burada anlattığı, burada anlattığı, burada anlattığı kısa bir özet geçeyim ben. Biz her gün neye ihtiyaç duyuyoruz diyor. Suya, buza, meyve sularına, yemeklere, çadırlara, bataryalara yani pillere, battaniyelere ve onun dışında şu anda para kabul etmiyoruz diyor. Sadece bu ihtiyaçları bize karşılamanız için sizden yardım, donation kabul ediyoruz diyor. Burada bir ekip kurmuşlar. İşte büyük çadırlar var iki tane. Birinde medikal yani ecza malzemeleri, işte sağlık için. Diğerinde de az önce saydığımız maddelerden. Yine şu tarafta da yemek çadırı var. Bunları böyle sağlayıp beraber burada bir yaşam alanı kurdular. So what do you think, like how long it will take?
It shouldn't take that long to get anything.
Like you will just...
The process should take 1 to 2 years to get a house. We want to go to a house just like we've been living and become a part of the community.
Exactly.
And you can't become a part of the community going through that process. When you go through a shelter, it's like being in jail. So many restrictions. Then you got the chickens running the coop.
And I hope you got your, you know, you win your war, bro. Thank you so much for your information. Dediği gibi biz burada zaten yaşamak istemiyoruz. Bize bir ev sağlasalar, bize bir yaşam alanı sağlasalar biz zaten bunu istiyoruz. Biz burada çadırlarda kalıp da işte sürünmek istemiyoruz. Biz normal herkes yaşadığı gibi bir hayat yaşamak istiyoruz. Ama bizi burada kenara itilmiş, kakılmış olarak zaten yıllardır sokaklarda yaşıyorduk ve en azından böyle bir alan bulduk. Hani böyle bir alanda yaşamaya başladık ve şu anda burası bizim yaşam alanımız. Bize bir fırsat verseler ve biz normal herkesin yaşadığı gibi hayat yaşasak dedi. En azından küçük bir röportaj yapabildik. Buradaki ağababalarından birisiydi bu arada.
Şeyden bahset. İlk yardım yeri.
Ha, bu arada şu arkada gördüğünüz çadır ilk yardım çadırı. Burada herhangi bir sağlık problemleri olursa eğer onunla ilgilenmek için o çadırı kurdular ve o çadırda gerekli ihtiyaçları karşılıyorlar. Bu arada ihtiyaç sahipleri için kıyafet çadırı da yapmışlar. Diyelim buraya ben ayakkabı vermek istiyorum, pantolon vermek istiyorum, gömlek vermek istiyorum. Buraya getiriyorum, atıyorum. İhtiyaç sahibi insan da gelip buradan alıyor.
Buradaki her şey şu anda bedava. Her şey. Hangisini isterseniz, ne kadar isterseniz alın diyor zaten. Mesela işte elması da var, ikisi de var, kurabiyesi de var. İstediğin gibi gelip alıyorsun. Bu yaşam alanına bunu yapmışlar. Ayrıca bak temizlik malzemeleri de var bayağı. Mesela burada da temizlik malzemelerinden bahsetmişler. İşte diş fırçası, diş macunu, sanitizer, dezenfektan. Hatta şu kenarda da İncil gördüm bu arada. İncil de var. Dediğim gibi şu an burada yok yok. <laughs> Burası güzel bir yaşam alanı olmuş bunlar için. Keşke evleri olsa, öyle bir yaşam alanları olsa. Ama burada da birlik beraberlik içinde bu düzeni kurmuşlar burada. Evet, Amerika'daki evsizlerin şu anki durumundan, en azından bizim eyaletteki durumlarından bahsetmeye çalıştık bu videoda. Umarım faydalı olmuştur. En azından burada ne oluyor, ne bitiyor onları göstermek istedim. Ki bu mevzular dediğim gibi George Floyd olaylarıyla başladı. Bir iki aydır hala artarak her gün yeni çadırlar eklenerek devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.